sıfır doksan dokuz İlk Evim Konut Finansmanı'nda bazı kurallarımız var. Bu kuralları şu şekilde sıralayabiliriz. Öncelikle alınacak olan e, gayrimenkulümüzün sıfır hiç kullanılmamış olması gerekiyor. Bunun haricinde gene krediyi kullanacak olan e, kişilerin aynı adreste ikamet eden eşinin ve çocuklarının da üzerinde hiçbir mülkünün bulunmaması gerekiyor. Bunun haricinde bir de sıfır seksen dokuz faizle uygulanacak kredi, kredilerimiz bulunmaktadır. E, bu kredinin şartlarında da e, krediyi kullanacak olan kişinin döviz veya altın hesabının yedi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinden önce açılmış olması gerekiyor. Ekspertiz değerinin iki milyon T L'yi aşmaması gerekiyor ve çıkarılacak olan ekspertiz değerinin yarısı kadar kredi kullanma şartları vardır. yüzde yirmi beş kira artışı şu şekilde: mevcut kiracıların sözleşme yenileyici tarihi olan bir Temmuz iki bin yirmi iki otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında sözleşme yenilerken uygulanacak kira artış oranı yüzde yirmi beştir.